Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün iştah açıcı harika bir lezzet olan çiğ börek yapacağım. Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu olan çiğ böreklerin yapımını hamurunu yapmakla başlıyorum. Burada 3 su bardağı unumu kabımın içine alıyorum. Ortasına havuz gibi açıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı sirkem var. Sirkemi, birazcık tuzum var. Tuzumu ve bir su bardağı suyum var. Suyumu katıyorum ve ortadan içe doğru karıştırarak yumuşaktan birazcık daha sert olacak şekilde bunu güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzu bu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar yoğurdum. En az bir 10 dakika yoğurdum. Şu anda yumuşaktan birazcık daha sert oldu. Su birazcık daha, bir su bardağı su katmıştım. Azıcık daha su katıp yoğurdum. Şimdi bunun üzerine örtüyorum streç filmle ve 20 dakika kadar dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcını hazırlayalım. Burada 300 gram kadar kıymam var. Kıymamın içerisine rendelemiş olduğum büyük boy bir soğanım var. Soğanımı ve bir çay kaşığı karabiberim var. Karabiberimi ve yine birazcık tuzum var. Bir tatlı kaşığına yakın katıyorum. Ve içi sulu sulu olması için bir çay bardağı suyum var burada. Suyumu kontrollü bir şekilde katacağım. Önce suyumun yarısını katıyorum, karıştırıyorum. Az gelecek olursa geriye kalan yarısını da katacağım. Kalan suyumu da ilave ediyorum ve bunu da karıştırıyorum. Bu iç harcımızın biraz cıvık, hamurun içine koyduğumuz zaman sürülebilir olması lazım. Bu şekilde koyduğumuzda dağılıp sürülmeli. Dinlendirdiğimiz hamuru masamızın üzerine alıyorum. Şöyle bir rulo yapıyorum. Ve bunu eş parçalara bölüp beze yapacağım şimdi. Cevizden biraz büyük olacak şekilde bezeler yapacağım.
Şöyle alıp hamurlarımızı yuvarlıyoruz. Tahtamızda veya elimizle bu şekilde yuvarlıyoruz. Üzerini şöyle tekrar örtüyorum ve bir 5 dakika daha dinlendirmeye alıyorum. Bezemizin bir tanesini alıyorum. Üzerine çok az un serpiyorum ve merdane veya oklava ile bunu yavaş yavaş büyüteceğim. Bu şekilde pasta tabağı büyüklüğü kadar açtım. Hamurumuz ne çok kalın olmalı ne çok ince olmalı. İnce olursa kıymaların suyunu bırakıp yağın içine akıtabilir. Ve birazcık kıymadan koyuyorum içine. Bu şekilde yayıyorum. Şu uç taraflarına koymuyorum şuraya. Buralar çünkü biraz sonra keseceğim. Ve ucundan tutuyorum. İkiye katlıyorum bu şekilde. Ve bunu veya bir tabak veya böyle bir ruletle bunu keseceğim. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Tavamıza bolca yağ kattım, ısıttım. Kızmış mı diye bakıyorum şöyle. Evet, şu anda kızmış ve hamurumu yağın içine bırakıyorum. Ateşimiz biraz kuvvetli olması lazım. Hemen pişmesi için. Ve kabarmaya başladılar bile. Arada şu şekilde yağımı üzerine sıçratıyorum. Evet, bu da kızarıyor. Birkaç dakika içinde hamurumuz pişip ters çevireceğim. Kızaran çiğ böreklerimizi tavamızdan alıyoruz. Buraya koyuyorum ve tekrar diğer hamurlarımı da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Tatarca çiğ demek şahane anlamına geliyor. Şahane, kolay, inanılmaz lezzetli ve bereketli olan çiğ böreklerimiz hazırdır. Burada bir tanesini şöyle ikiye bölüyorum. Kıymasına bakıyoruz. Şu anda bakın kıyması da çok güzel pişmişler. Pişmez zannediliyor ama çok güzel pişmişler. Bu şekilde. İçine bakıyorum. Yumuşacık, dışı çıtır, çok güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Benim 15 tane çıktı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.